Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerim, bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere böyle bir sütlü kahverengi iple model göstereceğim arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Arkadaşlar saatimin dolmasına biraz daha var. Sizlerden destek bekliyorum. Desteklerseniz saatim dolarsa çok sevinirim arkadaşlar. Hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Hemen şöyle şişimi elime alıyorum ve ilmeklerimi atıyorum. Şöyle 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmek yeterli arkadaşlar. 20 tane ilmeğimizi hemen şöyle şunu düğüm atarak başlıyoruz. Hemen şuradan ilmeklerimi herhangi bir örgü olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Altına lastik de yapabilirsiniz. Haroşa da yapabilirsiniz. Herhangi bir altına ikili lastik de yapabilirsiniz. Cilveli lastik de yapabilirsiniz. Altına istediğiniz lastik türünü yapabilirsiniz. Şöyle ilmeklerimin hepsini aldım ve hepsini haroşa olarak yaptım. Tekrar, tekrar bu tarafa dönüyorum ve modelimi kuruyorum arkadaşlar. Modelimde şöyle ilk baştaki ilmeğimizi işlemeden aldık. 1, şöyle 2, 3, 4, şöyle baştakini de sayarsak 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz olarak aldık. 5 tane düz.
1 2 3 4 ve 5. 5 tane de ters olarak aldık arkadaşlar. Tekrar 1 2 3 4 5. 5 tane düz aldık. Tekrar 1 2 3 4 5. 5 tane de geri ters aldık arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka tarafındayız. Modelimizin arka tarafında aynı işlemi tekrar geri yapıyoruz. Düz olanları düz, ters olanları ters olarak işliyoruz arkadaşlar. Tekrar, evet. 5 düz işledim, 5 ters işledim. Tekrar 5 düz, 2 3 4 5. Tekrar modelimin diğerine geçtim. Ters olana. Bundan önceki videomda arkadaşlar aslında o video sesliydi. Bazen aksilik oluyor. Montajlarken sıkıntı oluyor. Ne oluyorsa sesi kabul etmiyor arkadaşlar. Mecbur sesini kapatmak zorunda kalıyoruz. Yoksa çok güzeldi, modelimin anlatımı da çok güzeldi. Şeyi de çok güzeldi. Sessiz bir ortamda ayarlamıştım arkadaşlar ama nasıl olduysa videoda montajlarken sıkıntı oldu. Sesi kabul etmiyor. Yarıya kadar geliyor montajlarken, yarıdan sonrasını geri iptal ediyor. Ses düzeyinde yanlışlık var diye. Onun için mecbur sesini geri tekrar kısmak zorunda kaldım. Bundan önce bir kere yine olmuştu arkadaşlar. Ya uygulamada sıkıntı var ya da videonun bir yerinde bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bu model arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla bu modelin hiç modası geçmiyor. İlk baştaki şeyle beraber sayarsak, modelimizle beraber sayarsak arkadaşlar, modelimiz 5 sıra oldu ama bu sırada 4 sıra oldu. Şimdi modelimizi tekrar bir sıra daha gideceğiz arkadaşlar. Düzü düz, tersi ters alarak. Şimdi 4 ve 5. 5 aldık. 5 de ters alıyoruz. 2 3 4 ve 5. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. 5 tane de ters aldım arkadaşlar. Böyle modelimizi ayarlamış olduk. Şimdi modelimizin düz tarafı, yani ön tarafına geçtik. Ön tarafında arkadaşlar bu ilmeğimi, baştaki ilmeğimi işlemeden alıyorum ve düz olan ilmeklerimi ters olarak şöyle ters olarak alıyorum. 5 tane ilmeğimi ters olarak aldım. Ve modelimizin ters olanı da 5 tane düz olarak alıyoruz. Şöyle. Tekrar düz olanı ters olarak, tekrar ters olanı da düz olarak alıyoruz. Buna ben yanlış hatırlamıyorsam hasırlı model diye geçiyordu. Çünkü eskiden hasırlar olurdu. Mutfağa falan serilirdi. Veyahut da kapının önüne oturulacağı zaman serilirdi. Veyahut da oturma odasına, salonun ortasına yani. Şimdi arkadaşlar tekrar düz olarak alıyorum. Şöyle, yani ters olarak alıyorum düzün üstünden. 5 sıra, 5 sırada bir modeli ayarlıyor, değiştiriyoruz arkadaşlar. 5 sıra gittikten sonra düzün üstüne ters, tersin üstüne düz olarak devam ediyoruz. Evet. Şu şekilde şimdi tekrar ters olarak alıyorum. Düz olanı düz olarak alıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar 5 sırada bir modelimiz yer değiştiriyor.
Çok kolay, çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir örgü modeli arkadaşlar. Yeni öğrenenler bile rahatlıkla yapabilir. Sadece elinizin düzgün olması önemli. Şimdi tekrar arkadaşlar modelimizin arka tarafına geçtik. Evet. Burada yanlıştım arkadaşlar. Bakın burada da şaşırdığınız zaman şu ilmeği söküp tekrar düzeltip ve tekrar bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane. Şimdi 5 tane tekrar düz yapıyoruz. Ben şaşırdım orada. Bazen insanın kafası karışabiliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi geri tekrar 5 tane ters alıyoruz. Düzümüzü işledikten sonrasında. Şimdi düzlerimizi düz alıyoruz. Evet. Modelimiz böyle her 5 sırada bir yer değiştiriyor arkadaşlar. Arka tarafına geçtiğiniz zaman da şimdi doğru tarafı, yani düz tarafı. Burada da yine tekrar tersin üstüne düz, düzün üstüne ters yaparak modelinizi kurabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha önceden yaptığım modeli sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Benim modelim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tersi düz, düzü ters yaparak şöyle ayarlayarak yaptım arkadaşlar. Benim modelim bu şekilde. Ben bakayım kaç sıra yapmışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıra, yani 9 tane kutucuk yapmışım. Her bir kutucuğun üstüne düzün üstüne ters, tersin üstüne geri düz, böyle yaparak arkadaşlar modelimizi tamamladım. Bildiğim kadarıyla bu modelin hiç modası geçmiyor arkadaşlar. Çok kolay ve çok güzel bir örgü modeli arkadaşlar. Bebek yeleği, bebek ceketi, bebek süveteri, her türlü örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadar. Anlatımım da bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.